Etrafınızdaki yüksek titreşimi, yüksek enerjiyi hissedin. Hücrelerinizin şimdi Matrix'te çok ciddi bir etki yaratmaya başladığını hissedin. Her birinize şunu beyan etmek istiyorum. Ben birisine bir niyet yaptığımda ve akabinde o niyetin doğrultusunda mantrasını yaptığımda o kişide çok ciddi etkileri olduğunu yüzlerce ve binlerce kez gözlemledim. Ve sizlerin de birbirinize yapmış olduğunuz niyetleri de ben duyduğumda, sevgim ve yüreğimi kattığımda aynı bu niyetleri ben size gerçekleştirmişçesine etki ettiğini de çok iyi biliyorum. Ve yine söylüyorum, bu mantranın akabinde aldığınız oksijendeki, nefesteki hazların ve keyiflerin dünya üzerindeki en yüksek hazlar ve keyifler olarak algılamanıza, hissetmenize niyet ediyorum. Ve bu sizin gerçek bolluğunuz demektir. Ne kadar çok oksijeni, zerreyi hazla ve keyifle içinize alırsanız, tüm hücrelerinizdeki bolluk içten dışa doğru yansımaya başlar. İşte gerçek bolluk budur. Göreceğiniz hayattaki tüm matrixler, tüm sanrılar, tüm malikaneler sizin içinizden dışarı yayılan titreşimle alakalıdır. Eğer ki senin titreşimin neye hazırsa, bu hazır olduğu doğrultudaki yaşam standartları sana gelir. Önce bolluk içten, özden, zerrelerden, parçacıklardan başlar. Ve biz de burada tam olarak bunu yapıyoruz. Ne kadar güzel, ne kadar mutlu değil mi arkadaşlar? Hayatında aldığın nefeslerin bolluğu sınırsız olsun. Duyumsamaların, hissedişlerin insanüstü olsun. Algıların, hazların, keyiflerin yüksek, en yüksek tahmin edemeyeceğin titreşimlerde olsun. Sen zaten bu titreşimlere geldiğinde dünyanın en yüksek titreşimli bolluğunu çekeceksin. Ve dünyanın en yüksek bolluğunun hayatına girmesine niyet ediyor ve izin veriyorum. Böyledir. Evet sevgili canlar, geçen hafta sağlık ve parayla alakalı birbirimize olumlamalar, niyetler gerçekleştirdik. Ve bu niyetlerin akabinde Atusin'le Bekanut mantrasını yaptık. Bekanut'u yaptık değil mi arkadaşlar?
Yaptık.
Evet yaptık.
Tamam. Şimdi üçüncüsü ve dördüncüsü olan yine bollukla alakalı iki mantra daha var. Kinetuan ve Şetamun. Bu akşam bunların üzerine çalışalım istiyorum.
Bu bilgiler çok gizlidir. Bu bilgiler, bu öğretiler ve bu çalışmalar gerçekten dünya üzerinde kadim zamanlardan şimdilere kadar gelmiş büyük topluluklar vardır. Siyon tarikatı gibi, Siyontoloji tarikatı gibi, İlmiyatı gibi. Bu topluluklar bunları kendi içlerinde ritüel olarak toplanırlar ve zaten yaparlar. Mevcudiyette bunların gizli çalışmalarıdır. Bakın biz bunu burada şu anda online olarak sizlerle gerçekleştiriyoruz. Ne mutlu ki biz bunu şu anda yapabiliyoruz. Ve birbirinize bu sebepten dolayı adanmışlığı yaşamanız lazım. Neden adanmışlığı yaşamanız lazım? Çünkü Semra senin etrafında Selin'in enerjisi tavaf ediyor. Sana etrafında bir koruma, bir manyetik yaratmış oluyor düşünceleriyle ve niyetleriyle. Bu ne kadar çok çoğalırsa senin etrafındaki kalkan Semra o kadar güçlenir. Negatife karşı güçlenir. Çünkü negatif olgular vardır, olumsuzluklar vardır. Hastalıklar vardır, kıtlık bilinçleri vardır. Negatif olguların içindedir bunların hepsi. Bunlar artık senin auralarını delip geçemez. Çünkü ışığı gördüğü yerde, ışığın olduğu yerde karanlık mevcudiyetini koruyamaz. Çünkü senin etrafında ışık dönüyor artık Semra. Bu yüzden nasıl bir ışık dönüyor? Bizlerin sizin etrafınıza, sizin isteğinize, sizin hayatınıza niyetimiz sizin etrafınıza ışığın dönmesine vesile oluyor. Ve bu ışık sayesinde karanlık ışığa yaklaşamıyor. Karanlık olgular ve bilinçler sizin ışığınızı gördüğünde karartamıyor, karartamaz. Ama her karanlığı bir ışık aydınlatır. Bu yüzden deriz ki her karanlığın bir aydınlığı vardır. Her karanlığın bir aydınlığı vardır. Her karanlığın bir aydınlığı vardır. Ama bir aydınlığın karanlığı yoktur. Bir aydınlık, bir ışık karartılamaz. Kesinlikle. O suyun dozunu, rengini bozamaz. Ama karanlığın rengini, karanlığın suyunun dozunu aydınlık bozar. Karanlığı aydınlığa çevirir. İşte aydınlığın üstünlüğü de burada başlar. Aydınlığın kudreti de burada gelir. Güzelliği de buradandır. Kinetuan titreşimi. Şimdi siz şunu idrak etmenizi istiyorum. Çünkü siz bilincinizde idrak edemediğiniz bir şeye inanç gerçekleştiremezsiniz. İnanç gerçekleşmediği takdirde de o etkisini söndürür. Etkisini aktif etmesi için idrak şarttır. Bu yüzden size şunu söylemeliyim. Bir mantra nasıl bolluğa etki eder ki sorusu mutlaka hepinizin kafasından geçmiştir. Bir mantra, temin de söylemiş olduğum gibi titreşim yaratır. Yarattığınız titreşim sizden dışarı yayılırken öncelikle sizin içinize doğru iner. En çekirdeğinizdeki titreşimleri, Solar plexusunuzun en merkezine gelir. O merkezinden o titreşimlerle birlikte tüm titreşimler, hücrelerinizin yaymış olduğu vibrasyonlar ve titreşimler iyileşmeye başlar. Kinetuan titreşimiyle özdeşleşmeye başlar. Ve içten dışarıya doğru yayılan bir rezonans, bir uyum, Kinetuan'ın titreşimleri yayılmaya başlar. Bu da sınırsız ve sonsuz matrixle ilgilidir. Matrixle ilgilidir. Yani sizin hücrelerinizin kat ve kat hızlı yenilenmesi ve şekilden şekile dönebilmesi, etken değiştirebilmesi, kendi düşüncelerinizle ve sizi görenlerin düşüncesiyle. Bu çok hızlanacak. Bunu hızlandıran bir mantradır. Bu da öncelikle zerrelerin ve hücre yenilenmesinin bolluğu gerçekleştiği takdirde sizin titreşiminiz yükselir, frekansınız yükselir. Frekans yükseldiğinde de çekim alanınız güçlenir ve buna da gerçek bolluk denir. İşte bir mantra size bolluk etkenini böyle sağlıyor. Almış olduğunuz oksijen, nefes, moleküller içinize aldığınız hazzı ve keyfi artıyor. Ve sizler de bu keyif doğrultusunda bolluğu yaşantınıza çekiyorsunuz.